Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Traffic Rider oynayacağız. Evet arkadaşlar, ya abone hiç artmıyoruz bu aralar. İzlenmemiz oluyor ama abone olmuyorlar. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuzu başlayalım. Evet. Kariyer mi diyelim? Kariyer yapalım. Kariyer. Görev 1 başlayalım. Allah! Lan ne oluyor lan? Hah.
Ya.
Oğlum o ses nereden geliyor lan? Arkadaşlar. O ses nereden geliyor? Evet şöyle.
Ya ben de
Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. Ah be. Öldük be. Ah be. Kimi konuya basıyor bize? Ah. Allah. Hayır. Ya BMW ya. Hayır ya. Ya susun ya. Susun ya. Filmi kullanmayı unutmayın. Allah Allah ya. Evet. Şöyle durduralım 2 dakika. Evet arkadaşlar. Şu an sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Oyunumuz çok güzel, değil mi? Allah. Yani oyunumuz çok güzel dediğimiz şeydi. Çok güzel. Öldük ya. Gaza basalım abi. Şu aradan geçemeyiz. Hayır, süremiz bitecek. Süremiz bitecek. Bas gaza. Devam diyelim. Aa, yokmuş. Bu şeyi geçemedik ya. Vallahi. Arkadaşlar 2 dakika duralım biz. Frene basınca acaba ne oluyor? 20'den aşağı gitmiyor ya. Vah vah vah. Çok güzel olmuyor mu be? Hadi başlayalım. Boş verelim oyunu. Çarpalım. Evet, süremiz bitsin bir. Heh. Tamam. Hayır. En baştan devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar en baştan devam ediyoruz şu an. Bakalım sol üstte kaç yapabileceğiz. Bu sefer bitireceğim ya bu bölümü. Bu sefer bitireceğim. Oo geçtik. Arabayı geçtik. Haydi yes. Allah be, ah be.
17 saniyemiz var arkadaşlar. Geçer miyiz acaba? Acaba geçer miyiz? Sizce? Şöyle hadi. Geçtik geçtik. Yes be. Bu video bu bölüm burada biter. Değil mi? Evet. Evet. Kaç lira verdi? Kaç lira verdi bize şimdi? Kaç liramız var bakalım.
Yani adamın İsa.
Tamam tamam. 859 lira mı? Buna 750 lira veriyor. O zaman geçtikçe evet. Geçtikçe artıyor. Az önce çünkü gidiyorduk. Evet, karanlık. Ön kaldırma var diğer araba motorlarda. <laughs> Motor diyorum ya. Hayır, dönmüyor. Bu dönmüyor. Saymam. Dönmüyor. Dönmüyor. Niye dönmüyorsun peki? Arkadaşlar bir dakika. Ben bir ayarlarla oynuyorum. Arkadaşlar bu şekil bulduk da fren yok bunda. Bunda fren yok. Ben ne yapacağım?
Ben ne yapacağım?
Abi. Frene nasıl basacağız? Hiçbir şey yok bunda, fren miren. Son gaz gidiliyor bunda. Allah. Abi olmadı yani, niye ben oraya bastım ki? Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Hayır. Hayır. Hadi geçeriz. Geçeriz. Ah be. Evet diyelim. Devam edelim. Geçtik geçtik. Devam. Aa, çok fazla paramız oldu. Hayır ya. İstemiyoruz. Başladık. Bu sefer alışacağım. Aa, bu sefer ne oluyor? Solda arabalar var. Neyse abi bize fark etmez. Biz yine soldan gideriz. Allah abi ne yapacağız biz? Yani iyi gidik. Bunda çok güzelledik valla. Abi gidemeyiz 10 saniye içinde, imkansız. Ne yaptınız ya? Hayır. Ya. Hayır. Ya dur.
Arkadaşlar bir dakika şuna basalım bir. Şuradan tuşlardan ivme diyelim. Ha. Lan ivme olmadı. Bir dakika ya, ne oluyor ya? Ne oluyor? İvme. Heh, tamam. Frenimiz yok bu arada. Ya abi ne oluyor ya? O da fren mi yok? Fren yok şimdi. Ha var. Kendisi hızlanıyor. Biz bir çarpalım. Hayır. Ya bu sesler nereden geliyor ya? O sesler. Reklam. Evet. Oynuyoruz. Tebrikler. Seviye 3 oldunuz. Görelim. Biz onu bir görelim. Videoyu bir arkadaşlar motor alıyoruz. 2000 TL. Aldık. Motorumuzla gidiyoruz. Motor kaçta gidiyor acaba? Merak ediyorum. Motor hızlı gidiyor gibi gözüküyor. Markası galiba Jüpiter. Oo bu 110, 111, 120 görür bu. 115 görür.
Ya.
Hop hop.
Bir daha yapalım, tamam mı? Tamam.
Buradan geçmeliyiz.
Yapacağız.
Bir daha geçmeliyiz. Hop. O araba niye orada duruyor? Anlamadım ki. Oo, ters şeritten de bitirelim. 1200, 1300 liramız oldu. Şimdi artık paramı hiç harcamayacağım. En yüksek skor olabilir. Bunda da aynı. İşte zamanında uğraş.
Yok yok.
Öyle. Ama bu ilk bölümlerdekinden. Hop. Hop.
Evet.
Bas gaza, bas gaza. Dans ediyor, dans ediyor. Hop. Dans et, dans et, dans et.
Baba olursa
Hop.
Hadi.
Hop. Hop. Arkadaşlar kardeşlerim yanımda oyun oynuyor. Gülüyorlar ya, kusura bakmayın. Vallahi.
Gül gül gül.
Ne olmuş lan?
Ne olmuş acaba?
Sollaya sollaya gitti. <gasps> Aa, öldü, çarpıyordum. Ya. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Siraç kapıyı kapatır mısın? Siro. Heh, tamam kapat. Gidiyoruz. Sol sağ sol sağ sol sağ. Hoppa. Sollama mekaniği. Sollamanın mucidi Muhammed Armutçi. Hop. Allah. Saniye bitti vallahi. Ha, geçer mi? Haydi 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 haydi. Haydi haydi ye. Çarptık. Çok güzel. Çok güzel. Geçemeyiz biz yani. Vın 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 vın. Sağdan sola uçtan. Bitti. Kazanamadık. Bu kadar basit. Hop. Hop. Ya Allah. Şurada oldu ya. Ona küçücüktü. <laughs> Arkadaşlar reklam izletiyoruz. Ama özür dileriz. Arkadaşlar bu videoyu biraz uzun yapmayı düşünüyorum. <sighs> Bu videoyu biraz uzun yapmayı düşünüyorum. Evet. Şöyle. Şöyle. Bizim süremiz niye gitti? Amarok. Amarok. Volkswagen Amarok. Şöyle vın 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 vın. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz motor ne? Ben abi Jüpiter seviyorum ha. Bu Jüpiter değildir galiba. Ama ben Jüpiter'i seviyorum. Çok güzel motor. Araba bir dahaki bölümde de başka bir araba oyununda da arabayı soracağım. Arkadaşlar çok izlenme almıyoruz. Çok da abone almıyoruz. Yani hiç sevmiyorum. O kadar uğraşıyorum. Kardeşlerime de sormalısınız yani. Ya gülmeyin gülmeyin. Ya gülmesenize.
O güldürüyor.
Korna açıldı. Yani Ya gülmeyin yeter ya.
Lala Arapçadaki kızlara güldü.
Ya ne diyorsunuz ya? Geri zekalı bu çocuklar ya.
Burada gel yanıma, gel yanıma.
Şimdi kaç veriyor bu? Oha ama. He pardon, 8 aracı 8.
Dur bak.
Abi bedava, çok kolay. Bedava değil de çok kolay.
Bak şimdi ne yapacaksın?
Gel lan buraya, yüzü geçeyim sizi var ya.
Baba.
Sağdan sola vallahi Ronaldo gibi geçeceğim. Tamam tamam. Hiç bilmiyorsun sanki ya. Bu bir.
Oy.
Bu iki. Bu üç. Bu dört. Üç. Bu dört. Bu beş.
Yapıyor değil.
Bu altı. Bu yedi. Bu sekiz. Bitti.
Bomba mı?
<laughs> O kadar basitti.
Evet bomba. Bomba mı? Evet bomba.
Motor satışa hazır, tamam. Görebiliriz birazdan. Ama şimdi değil.
Bomba.
Şöyle vallahi basıp basıp geçiyoruz.
Seni sende. Seni lan.
Şimdi ne yapacağız?
Smoke.
Kaç aracı sollayacağız? Oha. 15 aracı nasıl sollayalım? Ama biz yaparız. Bu bir Allah.
Hiç yapmadım. Ben kazandım.
<laughs> Yapamadım.
Değil mi?
Seni sollayacağım. Ya yüzü geçmemiş, sollamaya çalışıyorum.
Ne yapıyor lan oyunda?
1, 2, 3. Abi ama ya.
Hadi git.
Bunu yapamayacağız. Abi niye sollamıyor? Ha yüzden. Pardon. Plaka lan Türk plakası 07 8 diye yazıyor. Neyse bu bitsin, biz bunu yapamayacağız, bu belli. Yani şey, ilk de çarpmasaydık yapardık belki. Hayır diyelim. Hayır hayır. Allah. Arkadaşlar o neydi lan? Diye gidiyordu valla. 15 aracı bu sefer sollayacağım. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ya yapma ya. Ya abi ben istemiyorum ama böyle donma ya. Şimdi bakalım.
Olmuyor. Olmuyor, yapmayacağız. Şöyle. Yapma. Neyse biz videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Ve bay bay. Kapatmayı unuttum.